Hangisi güzel? Mor olanı güzel. Nasıl çıkaracağız? Hadi çıkarmaya çalış bakalım. Çıkarabilecek mi? Hayır, ağlamadan çıkarmaya çalış hadi. Hadi bakalım. Ama ağlayarak çıkaramazsın ki zaten. Çıkaramazsın ağlayarak. Gitme o taraflara. Gel bak ne güzel toplar var. Aa Ayza gel bak, burada çok güzel bardak var. Gel. Ama cam var işte. Bunlar sana olmaz ki. Gel bakalım balık ne yapıyormuş. Gel Niloya'ya bakalım gel. Koş koş koş. Niloya gel. Gel balığa bakalım hadi gel. Gel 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 Ayzam gel. Ne varmış burada? Bakalım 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 ne varmış? Aa, Ayza gel bak burada bez var. Ayza gel bak Niloya burada gel. Gel tutsun onu gel. Oo, bu bebişler ne kadar güzellermiş. Hmm, çok güzellermiş bunlar. Bak küçük atlar varmış. Ay, yine balıkçının yanına geldik. Dav yapıyor bize, gördün mü? Köpek balığıymış bu Ayza, biliyor musun?
Anne.
Ha? Niloya burada mı otursun? Otursun mu burada? Kurtaracak mı Niloya'yı sen? Neden? Niloya senin arkadaşın ama onu kurtarman lazım. Niloya nerede? Ne oldu? Tamam gel al Niloya'yı hadi. Niloya ne işin var orada? Hadi al kızım Niloya'yı. Almaya çalış. Hadi almaya çalış anne. Korkmadan al. Aferin kızıma. Hadi kaç. Ayza savaşıyor balıkla. Ayza balıkla savaşıyor. Aferin kızıma, kurtardın Niloya'yı. Hadi koşalım. Kurtardın anneciğim, evet. Kaç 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 kaç. Bu tarafa, bu tarafa kaç. Hadi kaçalım, bu tarafa kaç. Gel gel gel. Ayza bu tarafa. Orada da balık var. Koş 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 koş. Hadi koş. Koşalım hadi. Koş anneciğim koş, kurtardın Nilo'yu. Koş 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 koş. Aferin benim kızıma. Koş. Balık geliyor Niloya, koş. Ayza arkamızda koşun. Koş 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 koş. Koş koş. Balık geldi. Evet Niloya balık geldi, koş. Kaç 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 Niloya kaç. Kaçtın mı anneciğim? Orada balık, gitme. Gitme gitme gitme. Balık orada Ayza, gitme. Gitme gitme gitme. Gitme oraya.